Valorant ajanları gerçek hayatta ne iş yapardı? Part iki geldi. İlk ajanımız Yoru, hızlı, gizemli ve iz bırakmayan. O sadece kendi kurallarına uyar. Işınlanma becerisiyle zaman ve mekanı büken, gümrük kapılarını ve trafiği yok sayan, dünyanın en çok aranan, takip edilemez küresel kaçak kuryesi, hiçbir gönderi ondan daha hızlı ulaşamaz. Eğer video hoşuna gidiyorsa beni motive etmek için videoyu beğenip takip edersen çok sevinirim. İkinci ajanımız I S O. Rakiplerine birebir düello şansı veren bu soğukkanlı düellocu tabii ki bir uluslararası suikast uzmanı. Tek amacı görevi tamamlamak olan kuralları hiçe sayan bir profesyonel. Üçüncü ajanımız Deadlock. Ses sensörleri, bariyer ağları ve düşmanı kıskıvrak yakalama teknolojisi. Tam bir savaş alanı kontrol uzmanı. Gerçek hayatta gelişmiş askeri taktik uzmanı olurdu ve tabii ki dünyanın en güçlü ordusu olan Türk ordusuna hizmet ederdi. Bir sonraki videoda hangi ajanları görmek istersin? Yorumlarda belirt ve bir sonraki videoda senin istediğin ajanlar olsun. Videoyu beğenip abone olmayı unutma.